Hatırla Isparta. Bir zamanlar bu şehrin kent meydanında misafirlerimizi götürebileceğimiz bir tuvalet dahi yoktu. Dönemin tuvaletleri izbe, pis, karanlık, bakımsız ve hijyenden çok uzaktı. Kışın çelik gibi suyla kullanılan ve çoğu zaman da kapalı tutulan bu tuvaletleri sil baştan yeniledik.
Böyle bir yatırım, böyle bir hizmet asla gelmedi şu ana kadar. Başkandan Allah bin kere razı olsun, bu tuvaletler girecek gibi değildi. Hakikaten bakın. Tertemiz her taraf, lavabolar, tuvaletler çok temiz. Pırıl pırıl oldu her taraf ya. Başkana 1 milyon kere teşekkür.
Yıllardır şehir merkezinde bir utanç abidesi olarak bırakılan tüm tuvaletleri yenileyip engellilerimizin de kullanabileceği modern ve hijyenik yerler haline getirdik. Isparta'mıza hayırlı olsun. Şükrü Başdeğirmen, Isparta Belediye Başkanı.